Evet, kuşlar ve kediler bir arada mama yiyorlar. O kedi onu yakalayamaz, müsaade etmem. Pusuda zaten. Pusu yok. Pusuya yatmış kedi.
Yakalayacak ona yakalayacak.
Ama ben de müsaade etmeyeceğim yani. Ne var ne yok? Şunu izliyorum da müsaade etmiyorum. Pusu kurmuş onlara, öyle yok.
Merhaba yeğenim. Gel. Olsun.
Yakalama yok öyle.
Öyle.
Ona göre. Kuşları kovalıyorum.
Bu yeni gelmiş müdürüm bu kedi?
Hadi kedi git.
Bu kedi yeni gelmiş.
Hadi sen, hadi bırak oğlum. Onlar rahat rahat yesin. Sen git mamanı ye.
Hay hayvana yesin.
Hadi. Hadi mamanı ye sen. Hadi kuzum. Öyle yakalama yok. Mamalarınızı yiyin.